Suskunluğuma bakıp da seni unuttum sanma. Şu dünyada özlediğim biri varsa o da sensin. Uzakta olsan bile sen hep yüreğimdesin. Özledim seni, kalbimdesin, yürek sızım. İçine atarsın da içinden atamazsın. Özlersin, seversin, yanarsın. Özlemek mi? Sesi aklıma gelse nefesim kesiliyor. Baktığım her yerde sen varsın. Yokluğun canımı yakıyor. Seni çok ama çok özledim. Bu dert beni iflah etmez, öldürür. Özledim seni, sesini, saçlarını, gözlerini, tenimde soğuyan nefesini. Beni ben yapan sende olup benden uzak olan her şeyi özledim. Öyle seviyorum, öyle çok hasretim ki sana anlatamam. Bir dilek hakkım olsa ellerini tutardım. Ben hala özlüyorum da sen hala hak ediyor musun onu bilemiyorum. Deseydin ki ben seni özledim, ne yol tanırdım ne engel. Çıkar gelir yüreğinden öperdim seni. Sensiz sabah olmuyor, uyanıyorum ansızın. Sensiz gün doğmuyor, yalnızım, çok yalnızım.